Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple'dan vermiş olduğum siparişi nasıl iptal edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Apple'dan vermiş olduğunuz siparişi iki durumda iptal edemezsiniz. İfade edelim bunları. Gönderim hazırlanıyor veya gönderildi. Yani kargoya hazırlanıyor artık, faturası kesildi vesaire. Ve kargoya verildiğinde de zaten kargoda ürünü size gelmek üzere olduğu için iptal edilemez. Ancak iade edebilirsiniz. İptal etmek için siparişlerin bölümünden istediğiniz ürünü, istediğiniz siparişi kolaylıkla tek tıkla iptal edebilirsiniz. Müşteri hizmetlerinden de istiyorsanız yardım alabilirsiniz tabii ki de. Ama internet üzerinden kargoya verilmediyse ve kargo için faturası kesilmediyse iptal edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.